Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.
İyi ki V G T'liyim.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
İyi ki taktırmışım.
Evet sevgili V G T takipçileri, tarih iki bin on dokuz demeyeceğim. Çünkü iki bin yirmi bir.
yirmi, yirmi, yirmi iki.
yirmi iki, özür dilerim, bak ben de karıştırdım.
yirmi iki. yirmi.
Tam üç yıllık kullanıcımız geldi, ziyaret etti.
Aynen.
Yeni aracında V G T'yi tekrar devam ediyorsun abi.
Evet. Ye-, yeni aracım bu. Tekrar devam ediyorum.
Montaj yaptık.
Evet.
Nedir abi durum?
Ee, yakıt tasarrufu sağlıyor. Ee, aracın performansı artıyor. Şu anda memnunuz yani.
Evet, peki üç yıl önce hangi aracında kullanıyordun?
Transit aracımda kullandım ben daha önceden. Ee,
Ne fark gördün?
daha işte yakıt tasarrufu sağladım. Ee, yüzde yirmi gibi yakıt tasarrufu sağladım.
Ne kadar? Yani yüzde olarak falan aklında mı? Evet.
Ee, aracın performansı arttı. Memnunum yani. Diğer aracımda da kullanıyorum. Taktım şu anda.
Evet.
Çok memnunum.
At beşi o zaman, yorma arabayı.
Aynen, beşe atıyorum şimdi.
Evet, bin beş yüz devirlerde beşinci viteste imkanı var mıydı bunun?
Yok. Daha önceden bu şekilde yürütemezdim bunu.
Eyvallah. İyi ki V G T'li olmuşum dedin mi abi?
Tabii ki. İyi ki V G T'liyim.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
İyi ki taktırmışım.
Eyvallah, sağ olasın. İyi ki gelmişsin.
Aynen.
Evet sevgili dostlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. V G T'li kalın.
Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.